Lezzetin Mutfağı'ndan hepinize merhaba, ben Başak. Bugün sizlerle birlikte kolayca hazırlayabileceğiniz ve çok lezzetli olan üç iki bir poğaça yapacağız. üç iki bir poğaça için malzemelerimiz üç paket kabartma tozu, bir adet yumurta beyazı, içi için beyaz peynir, bir tatlı kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, üzeri için yumurta sarısı ve susam, iki su bardağı yoğurt, beş su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ. Bir kabın içerisine yumurta beyazı, yoğurt ve yağı alıyorum ve karıştırıyorum. Tuz, şeker, kabartma tozu ve sirkeyi de ilave ediyorum. Karışımıma yavaş yavaş unu ekliyorum. Harç ele yapışan bir hamur kıvamını alacak. Kıvam aldığında hamuru yirmi dakika dinlendiriyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde toplar ayırıyorum. İçine beyaz peyniri yerleştiriyorum ve kapatıyorum. Poğaçaları tepsiye diziyorum. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Susam gezdiriyorum. Bu aşamada isterseniz çörek otu ya da keten tohumu da kullanabilirsiniz. Poğaçaları iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçamız pişti. Ilık bir şekilde servis edin. Hepinize şimdiden afiyet olsun.
<laughs>